Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Squeak'ın yıldız gücü aksesuarı oynanışı, kaybedişi ve kazanma animasyonuna bakacağız. Bu da bir mod arkadaşlar, yani Nulls Brawl bir mod. Yani Brawl Stars'ın bir modu. Neyse şimdi girsin. Bakın arkadaşlar, şimdi bakalım Squeak'ın yıldız gücü oynanışına falan. Mesela aksesuarı gelelim arkadaşlar. Squeak'ın bir sonraki yapışkan bombasının menzili 100% artar. Yani maç başına kullanım hakkı 3. İsterseniz bakın. Yani buradan bakabilirsiniz. Bu arada yükleyebilirsiniz arkadaşlar. İlk yıldız zincirleme reaksiyon. Yapışkan bomba patlamasının menzilinde bulunan her rakip bombanın hasarını 10% artırır. İkinci yıldız gücü süper yapışkan. Squeak'ın süper saldırısındaki küçük yapışkan bombalar rakipleri 4 saniyeliğine yavaşlatır. Bu da böyle bir yıldız gücü yani. Ve arkadaşlar burada özelliklerine bakalım. Sağlığı bayağı iyi, yani 5040. Hareket hızı normal arkadaşlar. Süperi büyük kütle. Süperinin hasarı 1400, menzili uzun arkadaşlar. Saldırısında da menzili uzun yazıyor. Ben girdim zaten ama yani normal menzili uzuna da benziyor arkadaşlar. Doldurma hızı gerçekten çok yavaş. Hasar 1400 verir yani saldırısında. Yani bu da böyle. Ve arkadaşlar Squeak dövüşçü bir savaşçı vardı gizemli, neyse. Şimdi arkadaşlar oynanışına bakmaya hazır mısınız diyoruz ve buradan giriyoruz. Şimdi Squeak'la bir maç atalım. Bir kaybetme animasyonunu göstereceğim size. Bir de kazanma animasyonunu. Durun şimdi inşallah kazanma animasyonunu göstereceğim size. Ama tam bilmiyorum tabi. Durun. Şimdi bunu atayım. Hadi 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 hadi. Ölmeyeyim ölmeyeyim, yalvarırım ölmeyeyim ya. Tamam ölmeyeyim. Şimdi arkadaşlar çünkü size kazanma animasyonunu gösterdim ya. Ondan dolayı ölmemem daha iyi. Sonra kaybetme animasyonunu da göstereceğim arkadaşlar. İki takım arkadaşının ikisi de su ya. Nasıl bu? Neyse aldık koltuğu. Bir tek kaldı belli ya. Aldı beni. Hadi be. Birazcık birazcık tez ol.
Hadi yeniden geldik. Hadi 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 hadi, al al aldık. Kardeşim sen de bir aksesuar da böyle uzun menzilde vuruyor gerçekten. Aksesuar bayağı uzun menzilde vuruyor. Mesela basalım. Bakın arkadaşlar, gerçekten yemin ederim çok uzun menzilli. Hiç gözükmüyor bile ya. Öyle gerçekten, baksanıza bir. Menzili şu an. Hatta bile bunlara atılacak kadar bir menzili var gerçekten. Bayağı iyi menzil bence. Arkadaşlar şu an size sanırım kazanma animasyonlarını gösterdik Squeak'ların. Squeak'ın kazanmanı arkadaşlar böyle işte böyle kazanıyor. Bayağı iyi. Oh, 28 rütbe Squeak. Bu arada arkadaşlar savaş günlüğünden de size kaybetme anını göstereceğim. Durun, nerede kaybetmiştim? Durun. Burada hiç izlenme yok arkadaşlar. Ondan dolayı kaybetmem gereken bir maç var. Bundan nerede kaybedeceğiz? Kaybetme animasyonda arkadaşlar. Sizlere şu an gösteriyorum. Şimdi mesela geliyoruz buraya. Bir deneme mağarasına gidiyoruz. Nasıl kaybettiğini göreceksiniz buradan zaten. Bakın. Menzilini olmayız. Mesela şu an biraz katıldım. Şu an kaybetmedim. Ve arkadaşlar kaybetme animasyonunu da gördünüz. Kaybetme animasyonu daha kötü. Neyse arkadaşlar, buradan Colonel Ruffs'ın kazarı oluşturduğu Squeak yakalayıp getirme konusunda çok yetenekli. Neyse. Yani çok iyi karakter. Bunu 30 rank yapalım arkadaşlar isterseniz. Şimdi girip 30k yapacağız. 30k lan 30 rank arkadaşlar. Birazcık yanıldım tabii. 35'i de kasacağız arkadaşlar Squeak'ı. Sonra bile geçeceğiz kasmaya. Bu o kadar önemli değil ya. Aslında hiç o kadar da sevmem arkadaşlar.
Hadi be. Oğlum Bel bak noobsun Bel. Noob. Anla artık sen bir noobsun, senin bir oğlun falan yok. Sen sadece bir 20 çekmişsin noobsun gerçekten. Anla bunu artık. Anla. Alıyoruz mu? Alıyoruz mu oğlum, alamadım lan. Su yok hadi sonunda be. Yapma yapma lan. Gitti lan kupalar ya. Neyse az bir kupa gitti. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazanma animasyonu, kaybetme animasyonu tam göstermiş olamam ama kaybetme animasyonunu da gördünüz arkadaşlar. Şu an kaybettik zaten, gördünüz. Yani arkadaşlar bay bay.